Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tasarım bana ait olan çok güzel bir lif modeli yapımını paylaşacağım. dört tane ip kullanacağım fakat renkleri değiştirebilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Modeli gösterince motifleri farklı farklı renklerle de yapabilirsiniz. dört tane lif ipi yeterli bizim için. Ee, kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. yedi numarada tığ kullanacağım. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz bu modelde. Hemen yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. üç tane zincir yapalım. bir, iki, üç. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yaparak kapatalım. Bu şekilde. Böyle kapatıyoruz. Fıstıkların boyu ne küçük ne de çok büyük. Tekrar ikinciyi yaptım. Bir zincir. Üçüncüyü de yaptım. Bir zincir. Bu şekilde üç tane oldu. Dördüncüyü yapıyorum fakat kapatmıyorum. Bunu kapatmıyorum. Hemen bir tane batılacak yere atlayıp hemen yanına. Bu şekilde iki tane fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane ilmek aldık. Son nokta burası. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum, çeviriyorum. Bu şekilde yan yana iki tane fıstığımız olmalı. Yine en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa. İkisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir. Son nokta burası. Yine ikisini kapatarak tamamladım. Evet, bu şekilde beyaz ile işimiz bitti. üç zincir yapalım. Bir aşağıya sabitleyelim. Böyle ilmek kaydırmayla iplerimiz daha kolay saklamak adına bir zincirle ipimi kesiyorum. Şimdi diğer renk ipimi hemen ayarlayacağım. Evet, diğer rengimi de hemen buradaki köşeye köşeye ipimi sabitliyorum. Turuncu rengimi aldım.
üç zincirle sıkılaştıralım ve buraya yine bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Bu noktayı yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane bu nokta yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Şimdi burada köşeye geldim. Burada köşe yapacağız. Burada bir zincir yapıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan köşeye tekrar yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar ikili kapatarak devam ediyorum. Evet, bu şekilde iki kenarını örmüş olduk ve buraya da köşe yapmış olduk. Şimdi buradan döneceğiz. Bir zincirle dönelim. Dönüşleri her zamanki gibi yapalım. İkili kapatarak köşeye kadar gelelim. Burası köşe oluyor. Köşeye kadar ikili kapatarak geldik. Evet, buraya kadar geldik, köşeye kadar. Buraya tekrar bir köşe yapacağız. Aynısından bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan buradaki köşeye tekrar yapıyorum.
Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar ikili kapatarak sıramın sonuna geliyorum. Sıranın sonuna geldim ve turuncuyla da işimiz bitti. üç zincirle aşağıya indim, ilmek kaydırmayla sabitledim. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Evet, diğer renk ipimi, yeşil ipimi alacağım. Şöyle bir motif yapacağız. Böyle motif yapacağız. Şimdi bu sırayı öreceğiz. Burayı öreceğiz. Sonrasında ise bu sırayı öreceğiz. Şöyle rengarenk yaptım ben. Sizler de kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz bu modelde. Şimdi bu turuncudan başlıyoruz. Bu iki kenarı öreceğiz. Yeşil renk ipimi hemen alıyorum. Yine üç zincirle sıkılaştırdım. Buradaki yere fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, buradaki köşeye geldim. Yine köşe yapıyorum burada. Buradaki köşeye geldiğim için köşe yapıyorum. Köşelere geldiğimiz zaman mutlaka köşe yapmayı unutmayalım. Bir tane yapıp kapattım. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan köşeye ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane, Yan tarafa ikili kapatarak sıra sonuna geliyorum. Sıra sonum burası. Tekrar dönüş yapıyorum. Bu şekilde iki sırada buraya öreceğiz ve diğer bağlantıyı da hemen göstereceğim. Sıra sonum burası. Tekrar dönüş yapıp iki sıra burayı öreceğiz. Yine köşeye geldiğimiz zaman buradaki köşeye kadar ikili kapatıyoruz ve köşe uygulamasını yapıyoruz. Bu şekilde iki sırada yeşille örelim. Diğer bağlantıyı da hemen göstereceğim. Evet, bu şekilde tamamladım. Sıra sonuna geldim. üç zincir, bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle öyle kesiyorum ipimi. İpler daha kolay saklansın diye daha güzel duruyor böyle. Şimdi iki sırada buraya ördük. Köşeye kadar ikili kapattık. Şöyle göstereyim. Köşeye kadar ikili kapattık ve tekrar köşe yaptık. Ee, geri dönüş yapıp iki sıra aynısını ördük. Yine köşeye kadar böyle ikili kapatıyoruz. Buradaki köşeye kadar ikili kapatıyoruz. Tekrar köşe çalışmasını yapıyoruz. Şimdi ise modelimizi böyle çeviriyoruz. Buradan başlayarak yine aynı işlemi yapacağız. Buradan başlangıcımız, köşemiz burası oluyor. Köşeye kadar ikili kapatıyoruz ve köşe uygulaması yapıyoruz. Sıra sonumuz ise yine burası oluyor. İki kenarı da yine iki sıra öreceğiz. Şöyle göstereyim ben. Aynı şekilde devam edeceğiz. Çok basit gerçekten. Böyle yapacağız. Şimdi hemen bağlantımızı yapalım. Yeşile yapıyoruz. Buradaki bir tane yapıp kapatıyoruz. Her zaman başlangıcımızı yapıyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyoruz. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Evet, bu şekilde ikili kapatarak köşeye kadar geliyoruz ve köşe uygulamasını yapıyoruz. Sıra sonumuz yine burası. Buradan tekrar geri dönüş yapıyoruz. Köşeye kadar ikili kapatıyoruz. Köşede köşe uygulaması yapıyoruz. Bu şekilde iki sırada burayı örelim.
Evet, ben bu şekilde motiflerimi yaptım ve tamamladım. Eğer motifi daha büyük yapmak istiyorsanız şu şekilde buradan başlangıç yeri burası olacaktır. Burası başlangıç yeri ve köşeye kadar ikili kapatıyoruz ve köşe yapıyoruz. Sıra sonumuz tekrar burası olacaktır. Tekrar geri dönüş yapıyoruz. Köşeye kadar ikili kapatıp köşe uygulaması yapıp tekrar sıra sonunu yine böyle böyle yapıyoruz. Git gel yaparak iki kenar daha örebilirsiniz, iki sıra. Ve bu şekilde birleştirme yapacağız. Şimdi hemen bu şekilde desenleriniz dışa bakabilir veyahut içe de bakabilir. Tercih size kalmış. Ben dışa bakmasını istediğim için bir tanesini hemen birleştirdim böyle. Bu birleştirme yöntemi çok kolay ve hem de güzel duruyor, pürüzsüz duruyor. Hiç yüksek durmuyor. Ekli gibi değil. Böyle arkası da bu şekilde. Hemen yapalım birlikte. Burayı da birleştireceğiz. En son yine bu ortasını da birleştireceğiz aynı yöntemle. Şimdi ben yine dışa bakmasını istiyorum. Böyle bu beyaz kısımlarının, lale kısımlarının dışa bakmasını istiyorum. İçe de bakabilir. Öyle de güzel oluyor. Şimdi birleştirmeye hemen başlayalım. Buradan başlayalım. Şöyle bozmadan böyle buraya ipimi sabitliyorum. Beyaz ipimi. İki zincir yaptım sıkılaştırmak için. Buraya bir tane yapıyorum. Bir tane buraya fıstık yapıyoruz. İlmek aldık. Hemen burayı böyle bu şekilde yapacağımız için burayı alıyorum. Buraya yapıyorum. Tersinden, ikinci motifimin tersinden fıstık yaptım. Ve böyle ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, şöyle tekrar bakalım ne tarafa doğru gideceğimizi. Şöyle tekrar buraya da geçiş yapalım. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. İlmek aldım. Bir yukarı yapıyorum. Tekrar ilmek aldım ve buraya yapıyorum.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum ve buradaki ortaya ilmek kaydırmayla böyle geçiş yapmayı mutlaka unutmayalım. Evet, şöyle tekrar bakalım. Bu şekilde olacak. Böyle bakarak karıştırmadan yapabilirsiniz. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Buraya bir tane aynı yöntemle ilmek aldım. Buraya yapıyorum. İlmek aldım. Hemen tersini, motifimin tersinden fıstık yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Mutlaka ortaya bu şekilde ilmek kaydırmayla geçişimizi unutmayalım ki daha düzgün dursun. Ve bu şekilde birleştirmemiz gayet düzgün duruyor. Devam edecek böyle. Tekrar yapalım. Buraya bir tane ilmek aldım. Hemen buraya yapıyorum. İlmek aldım, çevirdim. Buraya yapıyorum. Bu şekilde üç tane fıstığı kapatıyorum. Bir zincir, mutlaka ortaya böyle ilmek kaydırmayla geçişimizi unutmayalım. Bir zincir ve aynı işlemlere devam ederek birleştirmemizi sonuna kadar yapalım. Evet, böyle oluyor. Birleştirme de gayet pürüzsüz duruyor, güzel duruyor. Birleştirmemizi yapalım. Ee, diğer birleştirmemizi de aynı şekilde böyle yapacağız ve son olarak da burayı uzunlamasına birleştireceğiz ve kenarını yapacağız. Bu şekilde. Evet, tamamlayalım. Sonra uzun yeri de birleştirelim. Evet, birleştirme işlemimizi de yaptık ve tamamladık. Şimdi buradaki boşluğu da yine aynı şekilde buradaki yöntemle aynı yöntemle birleştireceğiz. Sayılar da denk geliyor. Hemen birleştirmeyi yapalım. Ben bu birleştirmeyi çok sevdim. Gerçekten pürüzsüz, böyle çıkıntısız bir şekilde hem de kolayca örülüyor.
Şimdi iki zincirle yine sıkılaştıralım. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Burayı da hemen kısaca göstermek istedim. Şöyle bu tarafa doğru yapacağız. Hemen ilmek alarak buradaki ters çevirip ve bu şekilde yine ikili kapatıyorum. Aynı yöntemle olacak zaten. Şöyle tekrar bir bakalım. Bakarak yaparsanız karışıklık olmaz. Buraya da ilmek kaydırmayla geçiş yapalım. Bir zincir, buraya bir tane, bir tane yaptık. İlmek aldım. Buraya yapıyorum. Sıradaki yere buraya yaptık. Şöyle tekrar ilmek aldık. Diğer parçamızın şöyle iç tarafından batarak fıstık yapıyoruz. Bu şekilde üç tane fıstığı kapatalım. Bir zincir yapalım. Mutlaka buradaki ortadaki yere ilmek kaydırma ile geçişimizi unutmayalım. Sıkı bir şekilde yapalım. Ve aynı işlemlere devam ediyoruz. Buraya bir tane, tekrar bakalım. Buraya bir tane, hemen bu tarafa yapacağız. İlmek aldım ve buradaki ördüğüm yere yapıyorum. üç tane fıstığı kapatıyorum. Bir zincir. Buradaki ortadaki yere ilmek kaydırma ile geçişimizi unutmayalım. Bir zincir ve aynı şekilde birleştirmeye devam ediyoruz. Bu şekilde birleştirmeye devam edelim. Böyle zaten sayılar denk geliyor. Bu şekilde böyle beyaz kısmını falan alarak birleştirmeye devam edelim. Evet, bu şekilde birleştirme işleminde uzunlamasına yaptık. Aynı yöntemle yapıyoruz. Burayı nasıl yaptıysak diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi kenar oyası yapacağız. Kenarı için ikili fıstıklar yaparak kenar geçebilirsiniz bir iki sıra. Kenar oyası sevmiyorsanız o şekilde de yap, kullanmak için yapıyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi en son buraya kadar geldim. İpimi kesmeden hemen buraya tekrar kenar oyası için başlangıç yapıyorum. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir tekrar yapıyorum.
Bunu da kapatıyorum. üç zincir, bir aşağıya sabitliyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya yapıyorum. Kapattım. üç zincir, bir aşağıya sabitliyorum. Kenar oyası da farklı da yapabilirsiniz. Sevdiğiniz modellerden kanalımda yapımları var. Oynatma listelerinden karşınıza çıkacaktır. Ekranları sola doğru kaydırın. Kanalıma girdiğiniz zaman oynatma listeleri çıkacak karşınıza, farklı kategoriler halinde ne örmek istiyorsanız onu tıklayıp o şekilde modellerimden örebilirsiniz. Evet, bu şekilde yaparak köşeye kadar gelelim. Köşe yapacağız orada çünkü. Burada köşe yapacağız. Evet, köşeye kadar aynı gösterdiğim mantıkla geldim. Aynı yöntemle geldim. Burası köşe oluyor. Bu yüzden hemen köşe yapalım. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Bir zincir, tekrar yapıp kapatalım. İki tane üst üste. üç zincir, bir aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan burada köşe yapıyorum. Ve diğer köşeleri de aynı şekilde yapmayı unutmayalım. İkisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya yapıyorum. Kapattım. üç zincir, buraya sabitliyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sadece ikili de kapatabilirsiniz. Kenar oyası yapmak istemiyorsanız dediğim gibi. Evet, tekrar tomurcuk yapıp kapatacağız. Aynı işlemlere devam edeceğiz. Diğer köşelerde de bu şekilde yapmayı unutmayalım. Ve sıra sonuna gelelim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle sıra sonuna geldim. Köşeleri bu şekilde aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Böyle harika güzel bir model oldu. Sıra sonunu şimdi birlikte yapacağız. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası da gayet düzgün duran güzel bir model oldu. Şimdi sıra sonunu birlikte yapalım.
Buraya bir tane, burada batılacak bir tane nokta var. Burada bir tane nokta var. Şimdi ikinciyi oraya yapıyoruz. Sıra sonunu üçlü kapatacağız. Buraya yaptım. Üçüncüyü ise buradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Bu şekilde pürüzsüz bir bitiş oldu. Şimdi tomurcuğunu yapalım. Kapattım. üç zincir buraya sabitliyorum. Bir zincirle artık burada ipimizi kesiyoruz ve lifimin son halini gösteriyorum. Evet, lifimin sonuna geldim. Bu şekilde lifim bitti. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Çok kolay, çok güzel bir model oldu. Tasarım bana ait bir modeldi. İnşallah siz de seversiniz ve benimle birlikte örersiniz. Bu şekildeydi modelim. Boyut olarak da ideal oldu. Daha büyük de örebilirsiniz elbette. Hemen arkasını da çevireyim bu şekilde. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz modeli. Böyle de kullanabilirsiniz. Evet, modelim bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.